Videoda bir sorun oluştu. O yüzden bir durdurdum. Evet. Kendilerinden gitti. Şu iksiri bir içeceğim. Boş verin, bir işe yaramıyor. Arkadaşlar bir bakın. Şimdi adamın camını kıracağım. Kırıldı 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 kırıldı. Oo, toplayın buraları. Toplayın toplayın toplayın. Zengin olduk. Sesleri dinleyin. Az tekrar yapacağım arkadaşlar. İyi dinleyin. Evet, az sonra geliyor sesler. Evet. Üstüm rengarenk, yüzüm kara, kaşım yara, oldum rengarenk. Tamam, biz bu kadar sustuk, yeter artık. Bu arada Galatasaraylılar yoruma GS yazsın. Olmayanlar da osurup gülen emoji atsın. Üstüm rengarenk, kaşım yara, gözüm yara, oldum rengarenk. Evet, olamadık rengarenk. Boynum ağrıdı, şaka mı bu? Bakın suratımı gösterdim. Güzeliz değil mi? Bunu şunu şuraya koyalım. Merhaba. Benim adım Murat. Evet, şaka şaka maka bir kenara. Evet.